Merhabalar Çakal Servisi, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta kurallara uymaca çekiyoruz değil mi abi? Tamam. Evet, cevabımızı da aldık. Şu anda kurallara uyacağız arkadaşlar. Merhaba abi. O çeteler arkadaşlar bize sıkarsa mıkarsa bulaşmayacağız, hiç yürüyeceğiz abim. Takmış baba it gibi yürüyoruz arkadaşlar. Evet abi, gezelim, koşmak serbest. Bir araba bulayım. Ee, nerede olur arkadaşlar araba? Arkadaşlar bu arada kanalımı elli abone yapmaya çalışıyorum. Desteklerinizi de beklerim. Bana elli abone olmam için en çok destek veren üç arkadaşımı diğer videoda, yani serbest takılmacada söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. Arkadaşlar Mert, Yavuz Selim, Uygar, bunlar benim elli abone olmama en çok en yardımcı olan kişiler. Oha, tırmanabiliyor mu? Hayır. Çok iyi. Abi. Bir şey diyeceğim, buna nasıl ya? Az önce ben buna nasıl tırmandım? Yani arkadaşlar ben elli abone olmaya çalışıyorum. Artık yeni içeriğimiz G T A San Andreas olacak. Onu da çekeceğim. Ben arkadaşlar oyunlarda suç işlemiyorum çok. Bana karışmadıkları sürece. Bir de zaten abi kenardaki boş olan arabaları alıyorum. Polis kovalıyor zaten de. Ben nerelere geldim? Grove Street'e gideyim abi. Grove Street'e kadar yürüyeceğiz mi ya? Ha, şurada market var. Arkadaşlar bu kurallı oynamam için eyvah. Kaç. Eyvah eyvah eyvah. Brom. Bas. Aa, buraya nerede lan?
This is one of the only places that they can't watch you.
He, parti yeri.
Partileme tamam. Ben de edeceğim. Ben de arkadaşlar şu anda dans ediyorum. Hop. Greet. Okey. Yalnız şarkı akıyor. Kız da bizi beğendi ha. Ulan C J yapıyorsun bu işi ya.
You've done this before.
Bir şey diyeceğim abi, biz bunu tavlayacağız mı lan? Hiç uğraşamam onu söyleyeyim. C J'nin akrobatik işleriyle.
Pretty good moves there, buddy.
Bak bak. C J. Ben bunları yapıyordum yani diyor. Nerede yapıyordun lan? Arkadaşlar bu arada ben görev yapmıyorum arkadaşlar. Görevsiz bunları nasıl aldım da derseniz kod yazıp aldım.
You're a pretty good dancer.
Kod yazıp aldım.
You need a doctor?
Şu anlıkla Bad'dayız bu arada. Çok özür tamam, Good'a geldik. Lan çok sıkı oldu. Tıklamayı unuttum.
Bad, not bad.
Bitmedi mi ya? Çık abi yeter la. Şöyle bir gezelim. Oo, ışıktan göremiyorum ki. Bakın arkadaşlar burada koltuklar. Parti alanı niye giremiyorum? Giremiyorum yok. Kankiler şu anlıkla bu alandan artık çıkacağım. Şuradanmış lan. Kafamız güzel oldu arkadaşlar şu anda. Şu anda Grove Street'e doğru koşturmaca. Food. Ana! Ben yemek yemedim. Pizzacıya go. Abi daha geçen yemek yedim ya. Go. Ya. İleride Riava çeteleri var. Bas. Kaç.
Bir şey diyeceğim. Şuradan geliyorlar mı? Ya yine mi ya?
Televizyon açayım mı?
Arkadaşlar. Geliyor mu? Gelmiyor gelmiyor. Bas. Amu ala amos. A a a amot. Lan! Kaç. Arkadaşlar şu anda
Açıldı mı?
Arkadaşlar şu anlıkla Riyava çetesi peşimde.
No, I'm looking too good these days.
Koşuyorum. Hemen girdim abi.
Choose from an aspiring range.
Arkadaşlar pizza, salat menü alayım.
We're out of napkins.
Oğullarıma birer tane kruvasan.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter, hadi görüşürüz.